Merhabalar herkese. Yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Değerli izleyicilerim, değerli abonelerim, Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi sütlaç tarifi hazırladım. Sütlacım anne sütlacı. Ee, ben e, bugün beş litre sütten sütlacımı hazırladım. Arkadaşlar beş litre süt, e, iki buçuk su bardağı e, pirinç, baldo pirinci ve e, arkadaşlar her bir litre için bir yemek kaşığı mısır nişastası. Ee, her bir litre içinde bir ım, su bardağından bir parmak e, eksik toz şekeri. Ee, ben tarifimi böyle hazırladım ve bir tane de vanilya ilave ettim arkadaşlar. Kaynattıktan sonra vanilyamı ilave ettim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beş litre sütümü kaynattım. Ve daha önce hazırlamış olduğum iki buçuk su bardağı iki yüz milimlik su bardağı ile baldo pirincimi altı su bardağı iki yüz milimlik arkadaşlar su ile kaynattım ve iyice haşladıktan sonra bakın arkadaşlar yumuşayınca ben şimdi kaynatmış olduğum e, sütüme ilave ettim. Evet arkadaşlar, tarifim bu kadar. Fakat ben torunlarım daha rahat yiyebilsin, e, severek yesinler diye iki yemek kaşığı nişasta daha ilave ettim. Ee, arkadaşlar sakın sütlacımın görünüşüne aldanmayın. Ee, dediğim gibi ben iki kaşık nişasta, mısır nişastası e, fazladan ilave ettim ve biraz daha koyu e, kıvam aldı sütlacım. E, fakat sizlere açıklamalarda yazacağım. E, her zaman yaptığım e, gerçekten muhteşem, harika, e, herkesin tarifini istediği ve herkesin benden tarifini aldığı, e, gerçekten e, sürekli yaptığım e, sütlaç tarifidir arkadaşlar. Ve hiçbir zaman beni yanıltmadı arkadaşlar. Ger- muhteşem, gerçekten harika oluyor. E, yaptığınız zaman zaten e, sizler de görecek e, Sizler de dediğim gibi yine bunun farkına varacaksınız arkadaşlar. Bakın nişastamı da ilave ettim. İnanın arkadaşlar, muhteşem bir sütlaç, e, harika bir tarif. Dediğim gibi ben sadece şu an yaptığım sütlaçta e, iki yemek kaşığı mısır nişastası fazla ilave ettim. Bunu size böyle e, e, bildireyim ki arkadaşlar, e, sütlacıma bakarak e, yanılmayasınız. Size vereceğim tarifin aynısını uygulayın arkadaşlar. Kesinlikle değiştirmeyin. Ben yumurta falan kullanmıyorum sütlacımda. Ben sütlacımı yıllardır hep aynı bu şekilde yaparım. Ve e, inanın e, ben de sütlacımın tarifini istemeyen kalmadı arkadaşlar. Çok beğenilir, çok da lezzetlidir. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle yine videomu, tarifimi izleyen bütün, bütün arkadaşlarıma, bütün güzel yüreklere, bütün güzel kalplere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bugün biraz daha sesim güzel ve ben de biraz daha iyi, kendimi iyi hissediyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma emeği geçen herkese, arkadaşlar bir harf yazan, bir harf hakkı geçene bile ben çok teşekkür ediyorum ve inanın o kadar dua ediyorum ki Rabbim size milyonlarca kez hac sevabı yazsın. Sizler beni sevindiriyorsunuz. Allah da sizi sevindirsin arkadaşlar. İnanın, inanın arkadaşlar, sizlerin sayesinde, siz güzel kalplerin sayesinde kanalım çok güzel yerlere gelecek. Buna emin olun, ben de eminim. Ee, ve çok inanıyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.